Değerli arkadaşlarım, hepinize tekrar merhabalar. ISLM'de soru çözümüne devam ediyorum. Evet, 21. soruda kalmıştık. Aşağıdaki durumların hangisi LM eğrisinin daha yatık olmasına yol açar denmiş. Tekrar ediyorum, LM eğrisinin daha yatık. Şimdi LM'nin eğim denklemini burada hatırlamak icap eder. Tekrar ediyorum, LM'nin eğim denklemi. LM'nin eğimi nasıl yazılıyordu? K bölü H olarak yazılıyordu. Yani para talebinin hasılaya duyarlılığı bölü para talebinin faize duyarlılığıydı. Hatırladınız mı? Yatık olması eğimin az olması demektir. Eğim nasıl azalır? K azalırsa ya da H artarsa eğim azalır. Eğim azaldıkça da LM grafiği ne olacaktır? Yatıklaşacaktır. A'ya bakıyorum, yatırımların faiz duyarlılığı. Yatırımların faiz duyarlılığı zaten IS'yi ilgilendirir. Konumuz bu olamaz. Para talebinin faize olan duyarlılığının yüksek olması, yani H'ın yüksek olması olabilir mi? Olabilir. Çoğaltan katsayısı değerinin düşük olması, çoğaltan KE'ydi. Bu da IS ile ilgilidir. Dolayısıyla bu da sorunun cevabı olamaz. Para talebinin gelire duyarlılığının yüksek olması. Şimdi K'nın yüksek olması LM'nin dik olmasına yol açar. Yatık değil. Dolayısıyla bu da cevap değildir. Yatırımların faize duyarlılığının düşük olması da yine neyi niteler? IS'yi niteler. Cevap bu da olamaz. Doğru cevap nedir diye soracak olursanız doğru cevap Bolu'dur diyorum ve devam ediyorum. Evet, aşağıdakilerden hangisi IS ve LM eğrilerinin meydana getirdiği genel denge durumunda maliye politikasının nispi olarak para politikasından daha etkin olduğunu ifade eder diyor. Tekrar ediyorum, neyi? Maliyenin daha etkin olması. Tekrar ediyorum, maliye politikasının daha etkin olması. O zaman maliye politikasını niteleyen neydi? IS'ydi. IS daha dik olmalı. Para politikasını niteleyen neydi? LM'ydi. LM de nasıl olmalı? Daha yatay olmalı. Niçin? Dik olan işler diye kodlamıştık. Dolayısıyla IS dikse maliye politikası para politikasından daha etkin olur. A'ya bakıyorum. Hayır. LM eğrisinin IS eğrisine göre daha yatık olması olabilir mi? Olabilir. LM dikey olmaz. LM dikey ise para politikası tam etkin. IS ve LM eğimleri aynı. LM eğrisinin IS eğrisine göre daha dik olması, hayır, daha yatık olmasını arıyoruz. Dolayısıyla doğru cevabımız bu soruda da, yani 22. soruda da ne olmalı? Bolu olmalı diyor ve devam ediyorum değerli dostlar. Evet değerli arkadaşlarım, şimdi bu soruda yatırımların faize duyarlılığının sıfır olduğu söylenmiş. Şimdi yatırımın faize duyarlılığının sıfır olması, yani B'nin sıfır olması IS'yi mi niteler, LM'yi mi niteler diye soracak olursak IS'yi niteler ve IS'nin nasıl olduğunu anlarız. IS'nin dik olduğunu anlarız. IS dikse biz neyi bekliyoruz? Maliye politikasının tam etkin, Para politikasınınsa etkisiz olmasını anlıyoruz. Doğru mudur? Aynen öyle. Bak bir sorun yaşıyoruz ama kalemde. Zaten yazım kötü olduğu için sorun yok. Evet. Maliye politikası tam etkin, para politikası etkisizdir. Para politikası etkin değildir var. Dolayısıyla sorunun doğru cevabı C şıkkı. Unutmayın, burada dik olan işler kısaltması sizin işinizi %90 sorularda hallettirir. Çok ayrıntılı bir şey var. Para politikası çarpanı, maliye politikası çarpanı gibi onu toplam arz toplam talep yani AS AD anlattığımda etraflıca konuşacağım. O yüzden o kısmı kafaya takmayın. Onu biraz kenarda bırakın. Onu çok basitleştirerek anlatacağım. Siz genel olarak ISLM analizinde dik olanın işleyeceğini bilin. Gerisinin önemi yok diyorum ve devam ediyorum. Devam edemiyorum. 24. soruya geçerek devam ediyorum. Şimdi ISLM modelinde vergilerdeki bir düşüşün etkileriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur dendi soruda. Tekrar ediyorum. Vergilerdeki düşüş. Şimdi vergiler denildiğinde IS'yi mi niteler, LM'yi mi? Kamu harcamaları, vergiler, bunlar IS'yi niteler değil mi? Aynen öyle. Peki IS, vergilerin düşmesi genişletici bir maliye politikası mıdır? Daraltıcı bir maliye politikası mıdır? Bu genişletici bir maliye politikasıdır. Dolayısıyla genişletici maliye politikası IS'nin sağa kaymasına yol açar. ISLM modelinde vergilerdeki düşüşün etkisini tartışabilmek için özel bir durum olmadığı için standart bir ISLM grafikleri çizeceğim buraya. Dikey eksende ne var? Faiz oranı. Yatay eksende ne var? Gelir. Standart ISLM dediğimde negatif eğimli bir IS ile pozitif eğimli bir LM'nin kesişmesi gerektiğini biliyoruz. Doğru mu? Aynen öyle. Burada LM var. Burada IS var. İlk durumda dengeyi sağladık. Nerede sağladık? A noktasında sağladık. Denge faiz oranını bulduk. Buna I1 diyelim. Denge hasıla gelir düzeyini bulduk. Buna da Y1 diyelim. Ne olacak? IS'nin sağa kayması gerektiğini biliyoruz. Öyle değil mi? Neden? Vergiler düşürüldüğü için. O zaman IS sağa kayacak. Ne kadar kayacağını bilmiyorum ama örnek olarak şu yeterli. Çünkü ilk duruma göre bir karşılaştırma yapacağım. IS 2 ortaya çıktı. Yeni denge noktası nerede oldu? Dikkat, B'de oluştu. İlk duruma göre faizler ne oldu? İlk duruma göre faizler arttı. Peki hasıla gelir düzeyi ne oldu B noktasında? O da Y1'den Y2'ye yükselmiş oldu. Demek ki hem faiz hem de hasıla gelir arttı. IS sağa kaydı. Evet. Denge, hasıla ve faiz oranı yükseldi diyen ne var? Edirne şıkkı var. Bazen soruları çözüyorum, yanlış işaretliyormuşum. Arkadaşlarım uyardılar. Olabilir, haklısınız. Ben de yanlış yaparım. Hatta bazen yanlış da çözerim. Siz düzeltirseniz zaten konuya hakimsiniz demektir ve tartışma bitmiştir diyorum. Diğer soruya geçiyorum.
Evet, 25. soruda aşağıdakilerden hangisi diyor? Yatırımların faiz oranına duyarlılığının sıfır olduğu kapalı bir ekonomide. Şimdi yatırımların faize duyarlılığının sıfır olması B'nin sıfır olmasıdır. B sıfırsa bu durumda biz IS'nin dik olacağını söyleyebilir miyiz? Aynen öyle. IS dik. Nominal para arzında meydana gelecek bir artış. Şimdi para diyorsa LM'dir. Para arzının artması diyorsa genişletici bir para politikasıdır. Genişletici para politikası da LM'yi sağa kaydırır. Şimdi dik olan işlerse IS'nin dik olduğu durumda evet uygulanacak para politikası etkin midir değil midir? IS dikse LM yatay gibi kabul edip maliye politikası tam etkin, para politikası etkisiz. Dolayısıyla uygulanacak bir para politikası hasılayı değiştirmez diye işaretleyebilirsiniz. Ya da bunun tam halini gösterebilirim size. Nasıl yani? Şimdi burada faiz oranı, burada gelir düzeyi yok mu? Evet. Ben neyin dik olduğunu biliyorum. Dikkat. Ben IS'nin dik olduğunu biliyorum. Peki LM? LM standart, yani bildiğiniz gibi. Şu da LM olsun. Şimdi isimlerimizi koyalım. Bu IS imiş, tamam. Bu da LM imiş. İlk durumda denge nerede sağlandı? IS ile LM'nin kesiştiği makroekonomik dengenin oluştuğu mal ve para piyasasının eşanlı dengesinde denge faiz oranı ve denge gelir düzeyini elde ettik. Genişletici para politikası demek LM sağ demek değil mi? Aynen öyle. Al sana LM, al sana sağ. O zaman LM'yi buradan sağa kaydırdığımızda ben LM'yi böyle bir gösterme olarak sağa kaydırdım. Elbette ki farklı kaymalar da olabilir ama değişen bir şey olmaz sonuçta. Ve yeni denge nerede oluştu? Dikkatinizi çekiyorum, B noktasında oluştu. Hasılada bir değişim var mı? Hayır, yok. Sorarlarsa faiz ne oldu? Faiz düştü denilebilir mi? Denilebilir. Fakat burada bana hasıla düzeyine etkisini gösterir dediği için hasıla düzeyinin değişmeyeceğini teyit etmiş oldum kıymetli dostlarım, değerli arkadaşlarım. Umarım izah edebiliyorumdur dedim ve diğer soruya geçtim. Evet, şimdi 26. sorudayız. Bu güzel, kapsamlı, hoş bir soru. Ekonomide yaşanan bir gelişme, yani bir şey olmuş. Pozitif eğimli LM eğrisi üzerinde aşağıdan yukarıya doğru hareket edilmesine ve faizin artmasına yol açmış. Şimdi buraya dikkat. Bir şey olmuş, tamam mı? Bir şey olmuş ki bize ne olabileceğini soruyor. Şöyle bir durum yaşanmış. Burada faiz oranı var. Evet. Burada gelir düzeyi var. Tamam. Bizim standart pozitif eğimli bir LM'miz varmış. Tamam. Bunu da buraya işledik. Bir şey olmuş ve bu olan şey bizi mevcut LM üzerinde A noktasından, yani aşağıdan yukarıya doğru B noktasına doğru hareket ettirmiş. Ve A noktasında faiz I1 iken B noktasında faiz gördüğünüz gibi I2 olmuş. Şimdi buna ne neden olmuş olabilir? Teorik olarak baktığınızda aynı zamanda gelirin de arttığını görüyorsunuz. Demek ki gelirin artması ile ilgili bir şey olmuş. Bu sadece A'da var. Milli gelirdeki artışa bağlı olarak para talebi artmış. Bakın, yatay eksende gelir olduğu için otonom para talebi artmadı. Ne demiştim hatırlayın. Normalde LM'nin sağa ya da sola kayması iki biçimde olur. Nedir bu? Bir, genişletici bir para politikası uygulanır. Yani reel para arzı artar. Reel para arzı M bölü P demek. Tamam, reel para arzı artarsa LM sağa kayar. Ya da otonom para talebiniz azalırsa da LM sağa kayar. Tersi durumda da tersi geçerlidir. Yani LM'nin sola kayması da nasıl olur? LM ya daraltıcı bir para politikasıyla reel para arzı azalırsa ya da otonom para talebinin artmasıyla olur. Ama burada gelire bağlı bir artıştan, gelirin artmasından dolayı para talebinin artması LM grafiğini sağa ya da sola kaydırmaz. Mevcut LM üzerinde harekete sebep olur. Peki ne olur? Gelir artar. Artan gelir para talebinizi arttırır. Bu para talebinin artmasıyla beraber ekonomide, şimdi para arzı para talebini de ufakça şurada hatırlatayım hemen. <clears throat> Burada ne var? Faiz oranı var. Burada ne var? Para miktarı var. Şu dik olan bizim reel para arzımız, dışsal para arzımız başka bir ifadeyle. Tamam. Şu bizim reel para arzımız. M bölü P'miz. Bir de para talebimiz var. Bizim para talebimiz negatif eğim değil mi? Evet. Buna da L1 diyelim. Normalde para arzıyla para talebinin kesiştiği noktada para piyasası dengesi oluştu. Denge faiz oranı I1'de gerçekleşti. Gelir arttığı için, şimdi gelir arttığı için dediğinde LM sağa ya da sola kaymaz. Gelir ve faiz dışında bir şeyden dolayı para talebi değişirse otonomluk olur ki biraz sonra şıklarda bunu konuşacağız. Gelir arttığı için para talebi artar. Para talebi grafiği sağa doğru kayar. Para talep grafiği sağa doğru kaydığında yeni para talebi şu kırmızıda çizdiğim L2 olur. İlk duruma göre faizler I2 seviyesine yükselmiştir. Bakın bu faizin artmasıyla sonuçlandı. Bunu arz talep gibi de düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bakın arz talep gibi düşünmek ne demek? Gelir arttı. Tamam. Geliriniz artması cebinizde daha fazla para tutmaya karar verdi. Ama bu durumda ne oldu? Sizin bir mala olan talebiniz artarsa eğer o malın fiyatı yükselmez mi? Evet. Sizin paraya olan talebiniz artarsa da o paranın fiyatı, maliyeti yani faizi yükselmez mi? Yükselir. Böyle de düşünebilirsiniz diyorum ve devam ediyorum anlatımıma. Dolayısıyla para talebi arttı, faizler yükseldi. Soruda da bize bunu soruyor. Bir şey oldu ve LM eğrisi üzerinde grafik, LM grafiği sağa ya da sola kaymadan LM eğrisi üzerinde A'dan B'ye doğru harekete sebep oldu. Cevap Adana. Peki B olsaydı ne olurdu? Merkez Bankası nominal para arzını arttırsaydı ne olurdu? Genişletici para politikası olurdu. Genişletici para politikası LM grafiğinin sağa kaymasıyla sonuçlanırdı. Bakın bu LM grafiğini sağa kaydırırdı. Mevcut LM üzerinde hareket ettirmezdi.
C'ye bakıyorum, fiyatlar genel seviyesindeki artışla reel para arzı azalır. Şimdi reel para arzı daraltıcı para politikası değil mi? Evet. Daraltıcı para politikası sonucu doğduğunda da ne olur? LM sola kayar. Mevcut LM üzerinde yine hareket edilmez. D'ye bakıyorum, piyasalardaki olumsuz beklentinin iktisadi para talebini arttırması. Bakın faiz değil, gelir değil, başka bir şey olmuş. Otonom para talebi artmış. Otonom para talebi artarsa LM sola kayar. Tekrar ediyorum, faiz ve gelir dışında bir şey nedeniyle para talebiniz değiştiğinde LM sağa ya da sola kayar. Peki burada da ne oldu? Otonom para talebinin artmasıyla LM sola kaydı. E'ye bakıyorum, tahvil likiditesinin azalması. Tahvil likiditesi azalırsa, bakın faiz ve gelir dışında bir nedenle sizin paraya olan talebiniz, otonom para talebiniz artar. Otonom para talebiniz artarsa da LM grafiği nereye? Sola kayar. Bakın B şıkkında LM'yi sağa kaydırdık. Diğer 3 şıkta LM'yi sola kaydırdık. Sadece A şıkkında mevcut LM grafiği üzerinde aşağıdan yukarıya doğru hareket etmiş olduk değerli arkadaşlarım, kıymetli dostlarım. Güzel soru, ters bir soru, zor bir soru. Ama biz zaten burada karşımıza çıkabilecek tüm soru kalıplarını görmeye çalışıyoruz diyorum. Ve diğer şıkka, diğer soruya geçiyorum. Evet, 27. soruya baktım. IS'nin daha dik olmasına yol açabilecek olan şeyi sormuşuz. Değerli arkadaşlar, IS eğiminin formülü neydi? Bir kere negatif eğimli, tamam. 1 bölü harcama çarpanı çarpı yatırımların faizi olan duyarlılığı. Şimdi eğim azalırsa grafik yatıklaşır. Eğim artarsa grafik dikleşir. Peki bu IS'nin eğimi nasıl artar? Baştaki eksi sadece negatif eğim gösteriyor. Başka bir şey yormayın. Buna ya harcama çarpanı ne olacak? Azalacak. Ya da yatırımların faizi olan duyarlılığı azalacak ki eğim artsın ve grafik dikleşsin. Bakıyorum. Para talebi. Para talebi denildiğinde bu LM'yi ilgilendirir, IS'yi ilgilendirmez. E'ye bakıyorum, para talebi. Bu da LM'yi ilgilendirir. Doğru mu? Doğru. Ya harcama çarpanı düşük olacak ya yatırımların faizi olan duyarlılığı düşük olacak. Denizde yatırımların faizi olan duyarlılığının düşük olması var. Çarpan katsayısının yüksek olması, yani harcama çarpanının artması IS'nin eğimini azaltır ve IS'yi yatıklaştırır. Peki MPC'nin yüksek olması neye yol açar? Yani marjinal tüketim eğiliminin yüksek olması neye yol açar? Marjinal tüketim eğilimi artarsa harcama çarpanı da artar. Harcama çarpanı artarsa da bizim IS'miz ne olur? Yatıklaşır değerli arkadaşlar. Aslında Ceyhan ve Bolu aynı şeyi söylüyor. Bu nedenle cevap Denizli olarak işaretleniyor 27. soruda ve 28. soruya geçiyorum dostlarım.
Evet, 28. soruda da yine LM denklemi istenmiş bizden. Şimdi LM denkleminin nasıl olması gerektiğini hatırlatıyorum. LM denklemi dediğimiz şey ki ben bu sene IS denkleminin sorulacağını düşünüyorum. O yüzden burada onunla da ilgili bir şey anlatacağım. Peki LM denklemi dediğimiz zaman ne geliyor aklımıza? Para talebi eşittir para arzı değil mi? Evet öyle. O zaman bakın M bölü P yani reel para arzı eşit olmalı neye? Reel para talebine. M bölü P kısmı tamam. Neden? İşte M nominal para arzı, P fiyatlar genel düzeyi. Bakın soruda nominal para arzının yani M'nin 1000 olduğu, fiyatlar genel düzeyinin yani P'nin de 1 olduğu söylenmiş. O zaman M bölü P kısmı zaten elimizde var. Yani 1000 bölü 1'den orası 1000 olacak. Peki L neydi? L de K çarpı para talebinin gelire duyarlılığı çarpı gelir eksi para talebinin faize duyarlılığı H çarpı faiz olmalı. Öyle değil mi? Evet. Soruya bakıyorum. Para talebinin faize duyarlılığı 10. Yani I 10'muş. Para talebinin gelire duyarlılığı küçük K ise 0.2'ymiş. O zaman ben şunu yazabilir miyim L için? 0.2Y eksi 10I yazabilir miyim? Aynen öyle kıymetli dostum, yazabilirim. O zaman bunu da yerine koyalım. 0.2y eksi 10i biçiminde yazdım. Şimdi bakıyorum 1000 eşittir 0.2y eksi 10i. Şıklara bak, hepsi y eşittirle başlıyor. O zaman y'yi yalnız bırakacağım. Şu eksi 10i'yi karşıya atayım. Olmaz mı? Olur. Bakın ne olur. 0.2y eşittir 1000 artı 10i olur. Şimdi bu y'nin 0.2'den kurtulmamız gerekiyor ya. Ne yapmamız lazım? 0.2'yi karşıya atmamız lazım. Bu da nasıl karşıya atılır? Göstereyim. Elbette ki başka yöntemler de var da. Y eşittir 1000 artı 10i bölü 0.2 diye yazarsınız. Yani 2 bölü 10 diye yazarsınız. Ya da daha kolayı da var. Nasıl? Her şeyi 5 ile çarparsınız. 5 ile 0.2'yi çarpın 1 olur. Ha, bulduk. Bakın y eşittir 5 ile 1000'i çarpın 5000 olur. Artı 5 ile 10'u çarpın 50 i olur. Sorunun cevabı 5000 artı 50 i'dir. Yani Adana'dır. Ha burada nasıl olur? Onu da göstereyim. Bakın burası 0.2 ya. Bunu 2 bölü 10 diye yazarsınız. Birinciyi aynen bırakır. İkinciyi ters çevirir çarparsınız. 10 ile hem 1000'i hem 10'u çarparsınız ve şöyle görünür. Y eşittir Şurada 1000 artı 10 i'nin yanına 10'u koyarsınız. Hepsini 2'ye bölersiniz. Yani 10.000 bölü 2 5000 olur. Artı 100 i 2'ye bölersiniz. 50 i olur. Sonuç yine aynı kalır. Ama burada hemen 5 ile çarptığında 0.2y yapabildiğini görmekte elbette ki bir başka olaydır diyor. Ve 28. soruyu noktalayıp 29. soruya geçmeden evvel kanalımızda <laughs> katıllar vesaireler daha belki bir önceki videoda bahsetmiştim, açılmıştı. Ne yazık ki reklamları da aktif etmek durumunda kalacak gibi gözüküyorum. Çünkü YouTube önermiyor. Yeterince kitleye ulaşamıyoruz. Haberiniz olsun diye söyledim dedim ve geçtim diğer soruya. Döndük. ISLM modeline göre bunlar, bunlar, bunlar. Politika demetlerinden hangilerinin uygulanması halinde faiz düşsün, yatırım artışı yaşansın, hasıla belirsiz kalsın. Ne yapacaksınız? Çizeceksiniz dostlarım. Bakın zaten 3 tane durum var. Birinci durum, ikinci durum, üçüncü durum. Çizeceksiniz. Hangileri bunu sağlıyor? Hemen bakın şöyle 3 tane durum çizeyim size ve aradığımız şartları sağlayıp sağlamadıklarına bakalım, olur mu? Hepsinde zaten bir IS, bir LM çizeceksin. Bundan da bir kurtuluşun yok. Bu çok uzun bir soru değil. Bu çok çirkin de bir soru değil. Haberin olsun. Güzel bir soru, öğretici bir soru. Peki burada faiz oranı var, gelir var. Burada LM var, burada IS var. Bunları yazmazsanız soru çözerken hata yaparsınız. O yüzden yazmaktan imtina etmeyin. Dediğim gibi en fazla 10 saniyenizi alır bu 3 grafiği çizmeniz ve isimlerini koymanız. Bu 10 saniyede çok daha önemlidir sanıyorum bir yanlış yapmaktan. Peki hepsinde de ilk durumdaki faizi ve geliri buraya gösterelim. Burada da denge var. Faiz ve gelir var. Burada da denge var. Faiz ve gelir var. Neyi arıyoruz? Faizin düşeceğini, gelirin belirsiz kalacağını arıyoruz. Peki. Şimdi ilk şıkka bakalım. 1'e bakalım. Yanlış oldu, bunu evet demiş gibi oldu. Genişletici maliye. Şimdi maliye diyorsa IS, genişletici ise sağ. Genişletici para. Para diyorsa LM, genişlemeci ise sağ. Yani birinci durumda hem IS hem LM sağa kaysın. Hem IS hem LM sağa kayarsa, ama ne kadar kayacağını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Şimdi IS böyle kayabilir, böyle kayabilir, LM böyle kayabilir, böyle kayabilir, böyle kayabilir. Doğru mu? Doğru. Yeni denge. Yeni denge. Şu kırmızı taradığım herhangi bir yerde oluşuyor mu? Oluşuyor. Gelir az ya da çok muhakkak artıyor. Ama faiz aynı kalabiliyor, artabiliyor, azalabiliyor. Dolayısıyla faiz belirsiz oluyor. Ama faiz düşsün, gelir belirsiz olsun demişti. O zaman 1 olmuyor. Peki gelelim ikinci durumumuza. Daraltıcı maliye, genişletici para. Şimdi maliye ise IS, Daraltıcıysa IS sola. IS'yi sola kaydır. Ne kadar kaydıracaksın belli mi? Hayır, belli değil ama bir miktar sola. Bu da olabilir, bu da olabilir, bu da olabilir. Tamam, burada anlaştık. Genişletici para demiş. Para saçma bir yere gitti. Para diyorsa LM, genişletici ise sağ. Evet, o zaman LM'yi de sağa kaydıracağız. Şöyle bir LM olabilir mi? İhtimal. Böyle bir LM olabilir mi? İhtimal. Böyle bir LM olabilir mi? İhtimal. Yeni LM ile yeni IS burada da kesişir. Olasılık. Burada da kesişir, burada da kesişir, burada da kesişir. Bakın. Faiz az ya da çok muhakkak ne oldu? Faiz düştü. Gelir düşebilir, artabilir, aynı kalabilir. Dolayısıyla faiz düşer, gelir belirsizdir. O zaman 2 var değerli dostlarım. 1 olmamıştı ama 2 oldu. Bizden isteneni sağladı. Genişletici maliye ve genişletici para. Maliye ise IS, genişlemeci ise IS sağ. Doğru mu? Doğru. IS'yi sağa kaydır. Ne kadar kayacağı belli mi? Hayır, belli değil. Kafamıza göre. Böyle de olabilir. Deyip IS'yi sola kaydırmam da, değil mi? Tamam, bağırmayın. Yanlış çizdim. IS'yi sağa kaydırabiliriz. Ama hangisi olacağı belli değil. Tamam. Sonra ne diyor? Genişletici para. Paraysa LM, genişlemeci ise sağ. Sağ kaydır. Ne kadar kayacağı belli mi? Hayır. İhtimaller var yine bakın. Bunların her biri birer ihtimal. Tamam. Yeni denge. Her yerde olabilir. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Burada da olabilir. Ama bakın gelir az ya da çok muhakkak artıyor bu durumda. Faiz ya aynı kalıyor, ya artıyor, ya azalıyor. Kısaca faiz belirsiz, gelir artmış oluyor. O halde cevap 3'te olamaz. Hangisi olur diye sormuştu. Olası tek ihtimal var. Yalnız 2. Ya hoca ben bunu şöyle ters olduğunda tamam olur. Yani bak ona lafım yok. Genişletici maliye, genişletici para gelir arttırır, faizi belirsiz bırakır. 3'te de aynısını yazmış olmam tabii biraz şey olmuş ama neyse. Atıyorum 3'te daraltıcı maliye, daraltıcı para olsaydı ne olurdu? Bakın yine gelir azalır, faiz belirsiz kalırdı. Ama ters olduğunda bu defa faiz belirsiz kalıyor. Faiz değişiyor. Gelir belirsiz kalıyordur. Yani bir daraltıcı bir genişletici olursa böyle bir sonuç doğurur yorumunu yapabiliriz. Evet, 1 ve 3'ün aynı olması dışında sorun yok. Hadi 3'ü değiştirelim. Daraltıcı maliye ve daraltıcı para olsaydı ne olurdu? Buna bir bakalım. Bir de böyle deneyelim. Bu daraltıcı maliye ve daraltıcı para olsaydı ne olurdu? Bu defa da yani bu uydurma kısımda da hemen bir tane ISLM patlatacaksınız. Doğru mu? Doğru. Şu IS, şu LM. Pekala.
İşaretle. Bu LM olsun, bu IS olsun, bu gelir olsun, bu faiz olsun. İlk denge durumunda faiz burada, gelir burada. Şimdi daraltıcı maliye IS nereye? IS sola. Ne kadar sola? Belirsiz. Bu kadar da olabilir, bu kadar da olabilir, bu kadar da olabilir. Daraltıcı para bu defa LM sola. Bakın böyle, böyle, böyle. Bunlar da olası yeni LM'ler. Ne oldu? Gelir az ya da çok azaldı. Her ikisi de daraltıcı olduğunda faiz belirsiz kaldı. Gördünüz mü? Tamam. Bakın. Ben bunu ezberletmem. Ezberlemenize de manalı bulmam. Ama şöyle söyleyeyim. Genişletici maliye, genişletici para ya da daraltıcı maliye, daraltıcı para bir arada uygulanırsa geliri bulurum, faizi bilemem. Her ikisi de genişletici ise gelir artar. Her ikisi de daraltıcıysa gelir azalır. Ama daraltıcı maliye, genişletici para ya da genişlemeci maliye, daraltıcı para. Burada arkadaşlar faizi bulurum, geliri bilemem. Tamam. Haberiniz olsun. Bunu ezberler miyim? Ben ezberlemem. Çizerim. Dediğim gibi en fazla 30-40, hadi 1,5 dakikamı alsın. 1,5 dakikamı aldığında da bu benim için bir sorun değildir diyorum. Sorunun doğru cevabı hala Bolu. Soruyu düzeltsek, değiştirsek de. Ama ve lakin yapacak bir şey var mı? Yapacak bir şey yok. 30. soruya geçtim. Evet, diğer değişkenler sabitken Ceteris Parius diye bir şey yazmışız. Herhalde bu bir araba markası ama Ceteris Paribus olmalıydı. <laughs> Kusura bakmayın. Ceteris Paribus. ISLM modelinde hükümet harcamalarındaki bir artışın etkileriyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Şimdi hükümet harcaması maliye politikası mı, para politikası mı? Maliye politikası. Hükümet harcamalarının arttırılması genişletici maliye politikası mı, daraltıcı maliye politikası mı? Genişletici maliye politikası. Maliye politikası ise IS, genişlemeci ise sağ. Aslında soru diyor ki IS sağa kayarsa ne olur? Bu kadar. ISLM modelinde IS sağa kayarsa ne olur? Soru bundan ibaret. Hadi bakalım o zaman ne olur? Bu bizim negatif eğimli IS'miz, bu bizim pozitif eğimli LM'miz. Aksi belirtilmediği için standart çizmekte herhangi bir beis yok. Pekala. Denge nerede? Denge A noktasında. Denge faiz oranı burada. Denge gelir düzeyi burada. Ne yapacağız? IS'yi sağa kaydıracağız. Tamam. IS'yi sağa kaydırdım. Buraya. Olur mu? Neden olmasın? Sadece biri kaydığı için birden fazla çizgi çizmeme gerek yok. Bütün sonuçlar aynı çıkar. B noktasına gelmedik mi? Evet. Faiz ne oldu ilk duruma göre? Arttı. Gelir ne oldu ilk duruma göre? O da arttı. Hem faiz artar hem gelir artar. Bu hangi şıkta var? Yanlış görmüyorsam Edirne'de var. Dolayısıyla IS sağa kayar. Denge hasıla ve denge faiz oranı artar demekte. Herhangi bir beis yok dedim. Diğer soruya geçtim. Galiba son soru.
Para arzındaki artış faiz oranının düşmesini sağlayamıyorsa biz buna ne deriz? Şimdi para arzının artmasıyla faizlerin düşmemesi durumu ekonominin nerede olduğunu bize anlatır. Likidite tuzağından olduğumuzu anlatır. Şimdi tam engelleme, kısmi engelleme bunlar maliye politikası ile ilgili. Para arzındaki artışsa bir para politikası. Para politikalarının varlığı yokluğu 3 durumda konuşulabilirdi. Hatırlayın LM'yi, likidite tuzağı, işte ara durum ve LM'nin dik olduğu klasik durum vardı. Burası, hatta buraya 1, buraya 2, buraya 3 diye isim koymuştuk. Likidite tuzağı Keynesyen LM demekti. Bu ekonominin bize ne olduğunu, likidite tuzağında olduğunu, para politikalarının etkin olmadığını gösteren durumdu dedik ve kıymetli dostlarım ISLM ile ilgili soru çözümünü bitirdik. Güzel bir soru çözümü oldu. Karşımıza çıkabilecek hemen hemen her soruyu, her tipi çözmeye çalıştım. Aklınıza takılan bir nokta olursa lütfen sorun. Buradan, Instagram'dan fark etmez. Elimden geldikçe cevap vermeye çalışıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Ders çalışın, balık yiyin. Arkadaşlarınıza benden bahsedin. En yakın zamanda görüşmek üzere.